Soru üzerinde noktalardan bahsedilmiş. A ikiye üç noktası hemen çizelim. X'i iki, Y'yi üç aldığımızda A noktası burası olmuş oluyor. B eksi bire dört. Önce x, eksi bire eksi dört. Önce x sonra y'yi aldığımızda eksi bire eksi dört B noktası burası olmuş oluyor. C sıfıra eksi iki, sıfıra eksi iki burası olmuş oluyor. D eksi üçe sıfır. Önce x sonra y'yi buluyorduk. D noktası burası. E noktası dörde beş noktası. dördü bulduk, beşi bulduk. Bunları birleştirebileceğimiz noktayı arıyoruz. E noktası da burası olmuş oluyor. F noktası da önce iki sonra eksi bir. Burayı bulmuş oluyoruz. Bir noktamız var. Nokta koordinat sisteminde orijin üzerinde, yani sıfıra sıfır noktası bu nokta demek oluyor. Yani iki a artı bir dediğimiz yer sıfıra eşit olduğunda iki a eşittir eksi bir, a eşittir eksi bir bölü iki diyeceğiz. B eksi altı sıfıra eşit olduğunda B'miz de altı çıkmış olacak. A ve B'yi topladığımızda eksi bir bölü iki artı altı eşittir on bir bölü iki cevabını buluruz. Koordinat sisteminde bir nokta verilmiş ve bu noktanın y eksenine uzaklığının üç birim olduğu söylenmiş. Bu halde a eksi iki dediğimiz kısım üçe eşit olacak ya da eksi üçe eşit olacak. Buradan a'mız beş geliyor. Buradan a'mız eksi bir geliyor. İkisini topladığımızda cevabı da dört olarak buluyoruz. Bir koordinat sistemimiz var. Koordinat sistemi üzerinde de bir L noktamız var. Bu L noktasının biz birinci bölgede olduğunu biliyoruz. Yani burada herhangi bir nokta L noktası eksi A'ya B şeklinde yazılmış. Buna göre buranın pozitif, buranın da pozitif olması gerektiğini biliyoruz. Bu haliyle A'ya biz negatif, B'ye de biz pozitif demek durumundayız. Burada B pozitifti. Buranın sonucu negatif olacak. S noktası için X değeri negatif olacak. Y değeri de negatif olacak. İkisinde negatif olduğu üçüncü bölgeydi. Burada herhangi bir S noktası var. Birim karelerden oluşan bizim için önemli. Koordinat düzleminde M noktasının koordinatları eksi dörde beş olarak verilmiş. Eksi dörde beş olarak verilmiş. Koordinatı çizmeden, koordinat sisteminde x, y eksenlerini çizmeden bunu yapabiliriz. Sağa doğru gittikçe x'imizin artması gerekiyordu. İki defa x'i arttıracağız. Buradayken eksi üç, buradayken eksi iki olabilir. Yukarıya doğru giderken de x değişmeyecekti. Eksi iki olacak. N'nin koordinatlarından x kısmı.
Y kısmı içinse sağa giderken koordinatımız değişmeyecekti. bir, iki birim sağa gittik. Bir önemi yok. Yine beş olarak kalacak. Yukarıya giderken de y koordinatımız artıyordu. bir, iki, üç birim yukarıya gittik. sekiz olmuş olacak. N koordinatları eksi ikiye sekiz olur. Soruda bir koordinat sistemimiz var ve bu koordinat sistemi üzerinde biz noktalarımızı belirlemişiz. Bu noktalarla da bir üçgen oluşturmuşuz. Öncelikle noktaları belirleyelim. Eksi ikiye üç noktası tam olarak buraya denk geliyor. Burası D noktası bizim için. altıya üç. altıya üç noktası da bizim için E noktasını oluşturacak. Ve en son çizdiğimiz F noktası da tam olarak buraya denk gelecek. Burada yaptığımızda üçgenleri noktalarla birleştirdiğimizde, köşe, köşelerini noktalarla birleştirdiğimizde böyle bir şekil ortaya çıkıyor. Tabanımızın sekiz, yüksekliğimizin de iki olduğunu görürsek sekiz çarpı iki bölü ikiden üçgenimizin alanını sekiz birim kare olarak bulmuş oluruz. Soruda bize bir Türkiye haritası verilmiş. Bunun üzerinden bazı işlemler yapmamız istenmiş. Boylam ve enlemlere göre bize Konya'dan geçen, merkezi Konya olan bir koordinat sistemi çizmemiz istenmiş. Bunu çizdikten sonra ikinci adımda şu söylenmiş. otuz beş ve otuz dokuz boylamları ile otuz beş ve otuz dokuz boylamlarını şu şekilde çiziyoruz. Bu boylamlar ile otuz sekiz ve kırk bir enlemleri arasında. otuz sekiz buraya denk geliyor. kırk bir buraya denk geliyor. Bu enlemler arasında, arasında dediği şurayı kastedecek. Arasında kalan bu köşe noktaların koordinatları tespit ediliyormuş. Yani burası, burası, burası. Bunların koordinatları tespit ediliyor. Bu noktaların apsis değerleri toplamı bizden isteniyor. Apsis değerlerini toplayabilmek için öncelikle buraların apsislerini yani x değerlerini bulmamız lazım. bir, iki, üç, dört. Buranın x değeri dört. Yukarısının da x değeri dört. Buranın beş, yukarısının da beş. Aşağının altı, yukarının da altı. dördü, beşi, altıyı, dördü, beşi, altıyı hepsini topladığımızda istenen cevap olan otuza ulaşırız.